Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte zeytinyağlı taze fasulye yapıyoruz. İyi seyirler. Zeytinyağlı taze fasulyemiz için gerekli olan malzemelerimiz: yarım kilo yıkanmış, ayıklanmış, doğranmış taze fasulye, dört adet kabuğu soyulmuş, küp küp doğranmış Bursa domatesi, iki adet orta boy soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ilave ediyoruz. Tencerenin içerisine bir kahve fincanı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Sıvı yağ da kullanılabilir. İçerisine küçük doğramış olduğumuz iki adet orta boy soğanı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı şöyle iki dakika kadar yumuşamasını bekliyoruz. iki dakika kavurduğumuz soğanlar yumuşayınca içerisine bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyoruz. Biber salçamızın da kokusu çıkana kadar kavuracağız soğanla birlikte. Salçamız da güzelce yandı, kokusu çıktı. Şu an doğramış olduğumuz, yıkayıp doğradığımız taze fasulyemizi de kavuracağız yaklaşık şöyle bir beş altı dakika. Şimdi fasulyeyi alt üst yaparak bir beş altı dakika kavuracağız. Fasulyelerimiz de yumuşayana kadar kavurduk. Şimdi üzerine dört adet kabuğunu soymuş, küçük küp halinde doğradığımız domatesleri ilave ediyoruz. Domateslerimizi fasulyenin üzerine şöyle bir serdik. Üzerine çok hafif geçecek şekilde su ilave ediyoruz. Çok su koymuyoruz. Kaşıkla şöyle bir iki sağını solunu gezdiriyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. Fasulyelerimizin pişmesini bekliyoruz. Tuz, pul biber ve karabiberini pişmeden yaklaşık iki üç dakika önce ilave edeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi çok hafif bir sulandı. Domates de suyunu bıraktı. Fasulye ve domatesin üzerine örtecek şekilde su ilavesi yapmıştım. Domatesler de sulu olduğundan şu an kendi suyuyla pişiyor. İçerisine bir çay kaşığı tuz, karabiber ve pul biber ilave ediyorum. Şöyle hafiften bir iki Karıştırıyorum. Sarımsak da konulabilir. Farklı baharatlar da kullanılabilir. Patates de konulabilir. Ben sadece zeytinyağlı taze fasulye yaptım. Türlü şekline kaçmadım. Şimdi ağzını kapatıyoruz ve fasulyelerin tam pişmesini bekliyoruz. Taze fasulyemiz pişti. Şimdi şöyle bir beş dakika dinlendiriyoruz. Daha sonra servis yapacağız. Taze fasulyemizi servis yaptık zeytinyağlı. Yanına mercimekli bulgur pilavı yaptık. Süzme yoğurtlu maydanozlu tarator yaptık. Zeytinyağlı taze fasulyesi. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.